Tüp bebek tedavisi üç aşamadan oluşur. Birincisi, adet gördüğünde hastayı muayene ederiz, yumurtaları büyütürüz bu aşama. İkincisi büyüyen yumurtaların toplanması. Üçüncüsü ise oluşan bebeklerin transferidir. Tedavi adetliyken başlanır. Adetin ikinci, üçüncü günü hasta gelir. Yumurtalarını büyütmek üzere bir hap veya iğne tedavisi başlar. Düzenli olarak yaklaşık iki hafta boyunca iki günde bir tek takip ederiz hastaları. İki haftanın sonunda yumurtalar belli bir boyuta geldiğinde anestezi altında iğne aspirasyonu yöntemiyle yumurtaları toplarız. O gün eşten alınan spermlerle yumurtaları döller, embriyo oluşturur. Yaklaşık beş gün içerisinde de transfer işlemini uygularız.